Merhaba sevgili çocuklarım. Bugün matematik dersimizde dört, beş, altı basamaklı doğal sayıları okuyup yazma, basamak ve bölük kavramı, basamak değerini bulma ve çözümleme konularını tekrar edeceğiz. Öncelikli olarak dört basamaklı sayılardan başlıyoruz. dört basamaklı sayılarımız adı üstünde dört basamaklı dediğimiz için dört tane rakamdan oluşuyor. Evet, görüyorsunuz. Evet, rakamlarımızı inceleyelim. yedi bin sekiz yüz beş. Evet, altta da görüyorsunuz ki okunuşu var. üç bin elli beş. Evet, altında okunuşu var. yedi bin doksan iki yine aynı şekilde altında. beş bin dört yüz yirmi yedi aynı şekilde e, okunuşu altında yazıyor arkadaşlar. dört basamaklı doğal sayıları, evet. Şimdi tekrar okunuşlarını bunlarda da görelim örnek olarak. Ee, siz de benimle birlikte okumanızı istiyorum. iki bin üç yüz kırk beş, dört bin beş yüz altmış, altı bin sekiz yüz, dört bin on, dokuz bin üç yüz on dokuz, yedi bin sekiz yüz bir, bin dokuz yüz yetmiş iki, altı bin iki yüz iki arkadaşlar. Evet, sayılarımızı okuduk. Evet, şimdi de yazalım. Bize okunuşunu vermiş. Bizden yazmamızı istiyor. bin beş yüz dört. Evet. iki bin yedi yüz bir. altı bin sekiz yüz dört. üç bin yirmi yedi ve iki bin dokuz yüz dokuz. Şimdi basamaklara geçiyoruz. dört basamaklı sayılarımızı okuduk, yazdık. Ee, basamak kavramına geçiyoruz arkadaşlar. Basamak neydi? Ne demiştim ben size dersimizde? Ee, her sayının bir basamak ismi vardı değil mi? Hepsine bir isim vermiştik biz basamaklarına. Ee, mesela en sağdaki sayımız en küçük basamağımızdı değil mi? Birler basamağı. Bakın görüyorsunuz yedinin bulunduğu basamak birler basamağı. Onun yanında onlar basamağı, yüzler basamağı ve binler basamağı olarak devam ediyor. Tabii ki bu daha da yükselerek devam edecek ama şu anda dört basamaklı sayılarda olduğumuz için e, o kadar basamak sayı, e, basamak ismini inceliyoruz. dört tane basamağımız var. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı.
Evet, basamak adları bakın geliyorlar sırayla. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı. Evet, sayımız da neymiş? Binmiş arkadaşlar. Dört basamaklı en büyük sayı kaçtır? Hepiniz eminim şu anda söylüyorsunuzdur. Bakın basamak isimlerimiz yine geldi. dokuz birler basamağı, dokuz onlar basamağı, dokuz yüzler basamağı ve dokuz binler basamağı. Dört basamaklı en büyük sayımızı bulmuş olduk mu? dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Evet. Kim bu doğal sayı diyor. Bakın, e, dikkat etmenizi istiyorum. Basamak isimleri karışık verilmiş. Biz sırayla düşüneceğiz. En küçük basamağımız neydi? Birler basamağı. Birler basamağında sıfır varmış arkadaşlar. Yani en sağdaki sayım sıfır. Birler basamağından sonra ne geliyor? Onlar basamağı tabii ki. Yani bakın en alttaki sayı bir. Sıfırın sol tarafına bir yazacağız. Ee, onlar basamağından sonra yüzler basamağı geliyor. Ee, birin yanına sol tarafına altı yazacağız. En son basamağımız binler basamağı. altının yanına yedi yazacağız. Bakalım sayımıza. Evet, yedi bin altı yüz on. Evet, burada da tam tersi sayıyı bize vermiş, basamak isimlerini istiyor. Şimdi bakalım yüzler basamağında hangi sayı var? Sizden de bakmanızı istiyorum. Yüzler basamağında neresiydi yüzler basamağımız? Evet, sıfır. Bakın yüzler basamağında sıfır rakamımız var. Birler basamağında en küçük basamağımız dokuz var. Binler basamağında en büyük basamağımız şu an için beş var. Onlar basamağında tabii ki iki var arkadaşlar. Şimdi bölük kavramına geçiyoruz. Ne yaptık? Dört basamaklı sayılarımızı okuduk, yazdık. Basamak isimlerini öğrendik. Bölük neydi? Evet. Basamak sayısı çok olan sayıları kolayca okuyup yazmak için bölükler kullanılır. Bakın adı üstünde bölüyorsunuz sayıları. E, binler kısmını bir tarafa, birler kısmını bir tarafa. Bölükler sayıların sağdan üçer üçer sayılıp ayrılmasıyla oluşur arkadaşlar. Sağdan başlıyoruz. Üçer üçer grupluyoruz. Bölükleri gösterelim. Evet, bakın görüyorsunuz. Ben bir de size dersimizde şunu söylemiştim hatırlarsanız. Birler bölüğü her zaman üç tane rakamdan oluşmak zorunda arkadaşlar. Ee, binler bölüğü bir rakamdan, bir rakam ve daha fazlasından oluşuyor.
Bölükleri gösterelim. Evet, bakın. Sayıyı okurken binler bölüğündeki sayının sonuna bin sözcüğünü getirir. Birler bölüğündeki sayıyı aynen okuruz. Bakın deneyelim. Binler bölüğünde hangi sayı var? beş var. beşten sonra bin diyeceğiz. Daha sonra da diğer sayıyı normal bir şekilde okuyacağız. beş bin üç yüz yirmi dokuz. Hangi sayılar hangi bölükte? Evet. Sizin de şimdiden yaptığınızı duyar gibiyim. Arkadaşlar binler bölüğü neydi? Ee, sol taraftaki kısım, birler bölüğü de sağ taraftaki. Ne yapıyorduk? Sağdan başlayıp üçer üçer gruplayarak gidiyorduk. Evet, en sağdaki üçlü grubumuz ne? dört yüz beş. Tabii ki birler bölüğüne dört yüz beş gelecek. Geriye kalan sayımız sekiz. Bakın sekizden sonra ne yapıyorduk? bin getiriyorduk. sekiz bin dört yüz beş. Bölükleri verilen sayıyı bulalım. Evet. Birler bölüğü üstte, binler bölüğü altta. Sayımızı okuduğunuzu duyar gibiyim. Evet, yerleştirelim bölüklerimizi. Binler bölüğü, birler bölüğü. Evet, tabii ki binler bölüğümüzde bir sayı var arkadaşlar. yedi. Ne yapıyorduk? Yanına bin getiriyorduk. yedi bin üç yüz altmış dört. Bölükleri verilen sayıyı bulalım. Evet, bakın birler bölüğü üstte, binler bölüğü altta. Aynı şekilde binler bölüğü dört bin yüz altmış üç. Evet. Evet, bakın yine binler bölüğü ve birler bölüğü diye sayılarımızı bölebiliyoruz. Şimdi basamak değerine geçiyorum. Neydi basamak değeri? Hani, e, ben size dersimizde de söylemiştim. Basamak adı ayrı, basamak değeri ayrıydı. Basamak adları neydi arkadaşlar? Basamak adı o basamağın ismiydi değil mi? Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı diye o basamaklara biz isim veriyorduk. Ama basamak değeri hangi basamaktaysa o sayıyla çarpımıydı değil mi? Bakın mesela dokuz, önce basamak isimlerimizi söyleyelim. dokuz birler basamağında, yedi onlar basamağında, sekiz yüzler basamağında, iki de binler basamağında. E o zaman ben söylediğim sayıyla bu sayıyı çarpmam gerekiyor değil mi? dokuzla biri çarpıyorum. Neden biri çarpıyorum? Birler basamağında olduğu için. yedi ile onu çarpıyorum. Neden onu çarpıyorum? Onlar basamağında olduğu için. Yine aynı şekilde sekizi yüzle, ikiyi de binle çarpıyorum arkadaşlar. Ve toplamları bu sayılarının iki bin sekiz yüz yetmiş dokuz yapıyor.
Aynı şekilde bakın. Basamak değerlerimiz bakın. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı sayılarımız verilmiş. Ee, bu sayılarla basamak değerlerini çarpıyoruz. Hangi basamaktaysa o sayıyla çarpıyoruz. Evet, çözümlemeye e, geçecek olursak bakın arkadaşlar dört binlik, beş yüzlük, üç onluk ve iki birlikten oluşuyor. beş basamaklı doğal sayılarımıza geçiyoruz. Evet, beş basamaklı doğal sayılarımız bakın bir bir geliyor. Ee, birinci sayımızı okuyacak olursak on iki bin iki yüz kırk beş. Evet, yirmi dört bin üç yüz altmış, kırk üç bin beş yüz, altmış dokuz bin on, yirmi dokuz bin dört yüz on bir, elli yedi bin beş yüz bir, otuz bir bin altı yüz iki, seksen altı bin sekiz yüz iki. Evet. Aynı şekilde basamak isimlerimiz bir tane basamak arttı görüyorsunuz. Birler, onlar, yüzler ve binleri dört basamaklı sayılarımızda görmüştük. Ee, eklenen basamak ismimiz ne? On binler basamağı. Evet, görüyorsunuz beş basamaklı bir sayı olduğu için binlerden sonra on binler basamağı geliyor. Yine bölük kavramı. Bakın iki tane bölüğümüz vardı. Binler bölüğü, birler bölüğü. Birler bölüğü son üç rakamı birler bölüğüydü. Binler bölüğü de şimdi iki rakam oldu. Neden? Çünkü beş basamaklı sayılara geçtik. yirmi üç bin yüz elli yedi. Bu sefer arkadaşlar yirmi üç yani ilk iki sayıdan sonra bin ekliyoruz. Daha sonraki sayıyı birler bölüğünü direkt okuyoruz. Evet, bölükleri verilen sayıyı bulalım. Bakın bakalım. Birler bölüğü, binler bölüğü diyor. Evet, söylediğinizi duyar gibiyim. seksen bir bin altı yüz otuz iki. Evet. Evet, bu doğal sayıların bölüklerini gösterelim. Şimdi hepinizden biraz bakmanızı istiyorum. Binler bölüğü ve birler bölüğü vardı değil mi? İki tane bölüğümüz vardı. Birinci sayımıza bakalım mesela yirmi iki bin üç yüz kırk altı. yirmi iki binler bölüğümüz, üç yüz kırk altı birler bölüğümüz. Başka bir sayı mesela bakın doksan bir bin üç yüz on yedi var orada. doksan bir binler bölüğü, üç yüz on yedi birler bölüğü.
Bakın yetmiş altı bin beş yüz seksen bir var. Buldunuz mu? yetmiş altı binler bölüğü, beş yüz seksen bir birler bölüğü arkadaşlar. Evet, basamak değerine geçelim. Şimdi dört basamaklı sayılarımızın basamak değerlerini bulmuştuk. Yine aynı şekilde beş basamaklı sayılarımızın basamak değerlerini bulacağız. Evet, basamak değerlerinde ne yapıyorduk? Bulunduğu basamaktaki sayıyla e, sayı, sayının kendisini çarpıyorduk. E, dört hangi basamakta? Birler basamağında, beş onlar, sekiz yüzler, yedi binler ve tekrar sekiz on binler basamağında. Bakın hepsi bulunduğu basamaktaki değeriyle çarpılmış ve sonucunda toplanmış arkadaşlar. Evet, çözümleme aynı şekilde bakın beş basamaklı sayılarda yedi hangi basamakta? on binler basamağında yedi on binlik, üç binler basamağında üç binlik, iki yüzler basamağında iki yüzlük, sekiz onlar basamağında sekiz onluk, dokuz birler basamağında dokuz birlik. Evet, altı basamaklı doğal sayılarımıza geçelim. Aynı şekilde hiçbir farkı yok arkadaşlar. Sadece e, rakamlarımızın e, sayısı artıyor. altı tane basamak var. Bakın üç yüz kırk iki bin beş yüz kırk altı. Evet. iki yüz otuz bir bin altı yüz elli iki. yüz yirmi dört bin sekiz yüz altı. sekiz yüz doksan bin yüz on altı. yüz bin beş yüz altmış sekiz. üç yüz yirmi bin beş yüz kırk. dokuz yüz altmış bir bin beş yüz on. yüz yirmi dokuz bin altı. Evet. Aynı şekilde yine basamak adlarımız, bakın. Sayıyı okuyup yazıyoruz. Basamak adlarını buluyoruz. Ee, bölük kavramını bölüklerine birler bölüğü, binler bölüğü yerleştiriyoruz. Ee, basamak değerlerini buluyoruz ve çözümlüyoruz arkadaşlar. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı. Evet. Son olarak basamağımız altı basamaklı sayılarda yüz binler basamağı. E, dört basamaklı sayılarla başlamıştık. Binler basamağına da kadar devam ediyordu. Sonra beşe geçtik. On binler basamağı eklendi. Şimdi altı basamaklı sayıya geçtik. Yüz binler basamağı eklendi arkadaşlar. Evet, bakın beş yüz kırk bin üç yüz on yedi. Bakın ne yaptı? Sayıları ayrıştırıyor. Evet, şimdi basamak isimlerini bize vermiş. Altta sayının, sayının kendisini bulmamızı istiyor. Şimdi ilk olarak En büyük basamağımızdan başlayalım. Yüz binler basamağıydı bizim en büyük basamağımız. yediyi yazdık. Daha sonra on binler basamağı sıfırımızı yazdık. Daha sonra binler basamağı altıyı yazdık. yedi yüz altı bin oldu şu anda. Devam ediyoruz. Yüzler, onlar, birler kaldı. Yüzler basamağında sekiz, onlar basamağında bir, birler basamağında üç var. Evet, yedi yüz altı bin sekiz yüz on üç arkadaşlar. Evet, şimdi tam tersi sayımızı bize vermiş, basamaklarını söyleyeceğiz biz. Yüzler basamağında hangi sayı var? Bakın bakalım. Yüzler basamağında evet sekiz sayısı var. Birler basamağında bir sayısı var. Yüz binler basamağında tabii ki yedi var. Binler basamağında tabii ki yedi var. On binler basamağında sekiz var. Onlar basamağında yedi var arkadaşlar. Evet, yine bakın aynı şekilde dört beş altı basam, dört beş basamaklılara da yaptık. altı basamaklı sayımızda da aynı şekilde binler bölüğü, birler bölüğü var. Evet, sayımızı okuyoruz. Ne yapıyorduk? Binler bölüğünde yedi yüz kırk üç, binler bölüğü bittiğinde bin ekliyorduk. bin iki yüz elli dört. Evet, bakın. Bölüklerimizi yerleştirdik. Binler bölüğüne hangi sayı gelecek? Veya önce birler bölüğünden başlayalım. iki yüz on iki, daha sonra binler bölüğüne yedi yüz doksan geliyor. Bölükleri verilen sayıyı bulalım. Evet. Birler bölüğü, binler bölüğü, birler bölüğü sekiz yüz on iki, binler bölüğü üç yüz iki. Binler bölüğüne üç yüz ikiyi getirdik. Birler bölüğüne de sekiz yüz on ikiyi getirdik. üç yüz iki bin sekiz yüz on iki oluştu. Basamak değerine geçiyorum. Aynı şekilde arkadaşlar değişiklik olan şey sadece basamak eklenmesi. Diğer, e, yaptığımız şeyler bütün sayılarda aynı. Basamak değeri ne dedik? Sayımızın o basamakta hangi basamakta bulunuyorsa oradaki, e, sayıyla çarpılması, değeriyle çarpılması. Birler basamağında birle, onlar basamağında onla, e, on binler basamağında on binle, yüz binler basamağında da yüz binle çarpıyoruz. E, sonucunda da basamak değerini bulmuş oluyoruz o sayının. Çözümleme de aynı şekilde.
beş yüz binlik, yüz binler basamağı olduğu için, yedi on binlik, altı binlik, sıfır yüzlük, iki onluk, sıfır birlik. Evet, sıfırları da saymayı unutmuyoruz tabii ki. Evet, dört, beş, altı basamakları okuma, yazma, basamak adlarını bulma, basamak değerlerini bulma, çözümleme, bölük basama, bölük kavramı, basamak değeri kavramı, bunları öğrendik arkadaşlar. Tekrar ettik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.